Hah. İyi oldu ya bunları giydirdiğin. Çünkü bir kardan adam eksikti burada.
E ne yapalım Reyhan Hanım? Yani gönlünü alacağız diye biricik karımızı hasta edemeyiz değil mi?
Ah laflara bak.
Hem sana bir şey olursa biz ne yaparız?
Giran dur dur.
Bir kere de durdurmasan be. Şöyle beni hırpalayarak bir kere de sen sevsen, böyle ağzımı burnumu dağıtsan, böyle bağrına basıp ondan sonra geri fırlatsan beni, böyle nefesimi kessen benim nefesimi.
Ne? Ne? Ne?
Yani kesiyorsun zaten ama hani sen anladın, kes yani.
<laughs> Nefesini keseyim.
Keser misin? Kesemezsin ki.
Yani aha, nefesini keseyim öyle mi?
Bak bak.
Sen de üşüme diye yani. Bir de böyle heh.
Ha.
Heh, şöyle şey yapalım.
Oldu.
Böyle bağrıma basıp fırlatacağım şimdi seni de böyle. Heh. Tamam oldu mu?
Seni gaza getirmeye hiç gelmiyormuş ha.
Damarıma basmayacaksın.
Ben bir yönünü geç keşfettim senin. Bundan sonra bol bol basarım damarına.
Heh, severken birbirini öldüren aşıklara çıkacak adımız.
Bizim adımız bu topraklara çoktan destan oldu bile. Reyhan'la İran. Bak bak bak.
Ne var?
Eh. Ne zaman gülsen hep saçını geriye atıyorsun. Her zaman da sağ elinle. Böyle sevindiğinde bak şuranda böyle bir çizgi oluyor ya. Sanki Gamze gibi.
Başka?
Allah üzüldüğünde ne olduğunu hatırlamak istemiyorum. Ama ağladığında şu burnunun ucu böyle kırmızı oluyor. Yine başladın Romeo'luğa diyeceksin. O ne yapayım? Her detayına yeniden, yeniden aşık oluyorum.
Demeyecektim böyle. Öyle güzel şeyler söylüyorsun ki. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Ama sonra ben sanki böyle hissettiklerimi tam anlatamayacakmışım gibi geliyor. O yüzden böyle karşılığını veremeyeceğim gibi.
Verme zaten. Sen bana böyle bak. Yeter.
Olmaz ki ama bak bir kar dedim diye neler yaptın. Ben de istiyorum ki sen böyle bir şeyler anlatırken ben oradan alayım, o istediğini yapayım, seni mutlu edeyim.
İstediğim bir şey. Düşüneyim. Heh. Biraz daha tatlıya bağlayalım o zaman. Olmaz mı?
İran al işte bak. Sana bir şey demeye gelmiyor yani.
Ah.
Aslında çok şey var da birbirimiz için yapacağımız. Ama işte benim dileklerimden bir tanesinin gerçekleşmesi imkansız.
Söyle. Değildir belki yaparız. Ha?
Öf. Keşke. Ama imkansız. Annemin seni görmesini çok isterdim. Of, torunun büyüdüğüne şahit olmasını. Ya kim bilir nasıl severdi seni. Hele torunu olacağını öğrendiğinde nasıl heyecanlanırdı tahmin bile edemiyorum. O kadar az şey hatırlıyorum ki annem hakkında. Her seferinde daha fazlasını hatırlayabilmek için dua ediyorum. Ağlıyordu hep. Ağlıyordu. Sonra ben gördüğümde de toparlanıyormuş gibi yapıp mutluluktan diyordu. Senin gibi bir çocuğum olduğu için mutluluktan ağlıyorum diyordu. Keşke görebilseydi seni.
Görüyordur ki o bizi. İzliyordur. Bu sefer ağlıyordur ama gerçekten mutluluktan. Senin gibi bir oğlu olduğu için.
Oğlum. Ya biliyor musun? Uzun zaman sonra ilk defa dün gece onu rüyamda gördüm. Böyle sarılıyordu bana. Bağrına basıyordu oğlum diye. Ondan sonra ben de dizlerine yatıyordum. Saçlarımı seviyordu.
Şanayı hiç görmesem de hep dualarımda benim. Emaneti de kalbimin en güzel yerinde.
Meleğim benim. Haydi. İçeri gireceğiz. Haydi, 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 haydi.
Niye? Ne oldu?
Çünkü sana sürpriz hazırlayacağım.
Ha, yok daha sürprizini ama hazırlayacaksın.
Evet, gel.
Neymiş o bakalım merak ettim.
Gel bakalım, gel, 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 gel.
Kamyonlar kavun taşır ve ben boyuna onu düşünürdüm. Sonra alem değişiverdi. Ayrı su, ayrı hava, ayrı toprak. Anladım bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır fakat içimde şarkı bitti.
Tek bir şey de bari. Ha? Tek bir hece. Baba bile desen olur. Olur mu? Hadi bir şey söyle.
Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. İki hafta sonrasına karışmam.
Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Belki de korkmalısın, bilmiyorum.
Ne diyorsun kardeş sen?